Hayatında sürekli finansal sıkışıklık mı yaşıyorsun? Sanki para eline geçse bile tutamıyor musun? Belki de sorun dışarıda değil. İçeride seninle, senin inançlarınla ilgili. Birçok insan farkında bile olmadan para ile ilgili derin bir blokaj taşıyor. Peki bu blokajlar nedir? Neden oluşur? Ve en önemlisi, nasıl çözülür? Bölüm bir. Para sadece kağıt değildir, o bir enerjidir. Öncelikle şunu anlamalısın, para sadece cüzdanındaki bir nesne değil. Para bir enerji formudur. Senin düşüncelerin, hislerin, hatta bilinçaltı inançların bu enerjiyle doğrudan iletişim kurar. Eğer para hakkında olumsuz şeyler düşünüyorsan, örneğin, para kazanmak çok zor, zenginler kötü insanlar, para insanı bozar gibi düşünceler, para enerjisi senden uzaklaşır. Çünkü sen onu itiyorsundur. Bölüm iki. Çocuklukta ekilen tohumlar. Bu blokajlar genellikle çocuklukta başlar. Belki anne baban parayla hep sorun yaşadı. Belki sen para isteyen birine ayıp denildiğini duydun. İşte bu anılar zihnine para ile ilgili negatif yazılımlar yükledi. Ve şimdi sen, büyüdün ama hala o eski yazılımlarla yaşamaya devam ediyorsun. Bu yüzden ne kadar çabalarsan çabala, bir şeyler eksik kalıyor gibi hissediyorsun. Bölüm üç. Bilinçaltını yeniden programla. Ama iyi haber şu, beyin değişebilir. Bilinçaltı değiştirilebilir. Yeni inançlar yüklenebilir. Bu bir anda olmaz ama kararlı bir şekilde yapılabilir. Önce eski inançlarını tespit et. Kendine sor, parayla ilgili hangi cümleleri sık duyuyorum? Para hakkında ne hissediyorum? Suçluluk, endişe, hak etmeme duygusu. Sonra bu cümleleri dönüştür. Her gün, sabah ve akşam şu tür olumlamalarla bilinçaltını yeniden yaz. Para bana kolaylıkla ve sevgiyle gelir. Bolluk benim doğal hakkım. Para, hayatımda güzel şeylerin anahtarıdır ve ben onu sevgiyle kabul ediyorum. Bölüm dört. Şükret, sahip olduğuna enerji ver. Bolluk enerjisi, şükürle çoğalır. Elindeki en küçük paraya bile şükret. Harcadığın her kuruş da bana geri katlanarak dönecek de. Çünkü verdiğin enerji sana döner. Evrenin dili frekanstır. Sen hangi frekanstaysan, o frekanstaki deneyimleri hayatına çekersin.
Bölüm beş. Harekete geç. Durağanlık, enerji akışını keser. Yalnızca düşünmek yetmez. Para enerjisi hareketle çalışır. Yeni bir şey öğren, küçük de olsa bir yatırım yap, hizmet sun. Bekleme. Harekete geçtiğinde enerji de hareket eder. Unutma, bir fikir bile milyoner olabilir. Ama sadece zihinde kalan bir fikir, ölüdür. Kapanış, bolluğu seç. Sen bolluğu hak ediyorsun. Fakirlik senin kaderin değil. Blokajlarını fark et, kabullen, dönüştür. Ve para ile olan ilişkini yeniden kur. Para senin düşmanın değil. O senin iş ortağın. Onunla dost ol. Onu sevgiyle kabul et. Ve en önemlisi, kendini değerli gör. Çünkü sen değerlisin. Ve değer, değeri çeker. Bolluk, bir zihin durumudur. Zihnini değiştir, hayatın değişsin. Abone olmayı ve kalbine iyi bakmayı unutma.